Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güncel olarak nereden A G kazanılır, kasa biriktirilir bundan bahsedeceğim. Bu tarz serilerim var. A G, Kırmızı Kristal, Destansı Amblem, B P, Gümüş Parçacık ve birçok şeyin kasma taktiğini paylaşıyorum. Kanala gösterebilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olduğunda bir zil var. Zil tıklayarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başına sonuna Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime ulaşabilirsiniz. Şimdi birinci etkinliğimiz Ninjalar Karşı Karşıya. Bu etkinlikte ilerleme sağlayarak birden fazla G para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere slotlarda bolca G para bulunuyor. otuz, yirmi ve on olmak üzere toplamda altmış G parayı buradan kazanabilirsiniz. Gölgelerin gücü kısmında üç maç tamamlayarak yirmi G para kazanabilirsiniz. WoW Keskin Top görevi var. beş dakika WoW eserini oynadığınızda yirmi G para kazanıyorsunuz. Haftalık giriş kısmından da elli G para almak mümkün. Çağrı etkinliğinden de çağrı jetonunu takaslayarak buradan da G para alabilirsiniz. Toplamda üç yüz G para almak mümkün. Bu çağrı etkinliği nedir? Jeton nasıl alınır, kasılır kanala gösterebilirsiniz. Detaylar mevcuttur. Metro Royale'de de rank sistemi var. Onur ödüllerinden ilerleme sağlayarak üç yüz G para alabilirsiniz. Buradaki şart çaylak olmanız. Bu gelişim paketini alarak G para elde edebilirsiniz. Maalesef bu paketler şu an yenilenmedi. Ancak almayanlar için muhteşem bir G para kasma taktik yeri. Custom Pack kişisel paket etkinliğinden de paketler alarak bolca G para kazanabilirsiniz. bin iki yüz, bin beş yüz, bin beş yüz. Son iki pakette yok gördüğünüz üzere. Son iki pakette G para kalkıyor ve destansı amblem parçacığı ekleniyor. Eğer aboneliğiniz varsa günlük elli G para buradan da alıyorsunuz. R P Team etkinliğinden de G para kazanmak mümkün. Royal Pass bir ödüllerinden de bolca G para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda her gün ilk paylaşım yaparak on G para kazanmak da mümkün. Görev kısmı var. Bu görev kısmında da G para kazanabilirsiniz. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınıza G para yollayabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızdan da G para alabilirsiniz. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınızın profilinin kenarında bağlantı işaretleri gözüküyor. Sezon dükkanından da G para kazanmak mümkün. Her sezon hakkınız yenileniyor. bin beş yüz G para kazanmak mümkün. U C'den sonra en değerli para birimi G paradır.
Bir de haritaları indirdiğinizde indirme ödülleri kazanıyorsunuz. O indirim ödüllerindeki paketin içerisinden de G para çıkabiliyor. Global sohbetten şans paketi bulabilirsiniz ancak şu an e, bulmak bayağı zor. Örneğin İklima'nın profili hediye paketi var. Buraya tıklıyoruz. Burada oyuncunun şanslı paketleri çıkıyor. Eğer şanslı paketi alınmayan oyuncular varsa profillerini ziyaret ederek alabilirsiniz. G para kazanabiliyorsunuz oradan. Bu şanslı paketleri bazen globalde de paylaşanlar oluyor ama dediğim gibi çok nadir bulabilirsiniz. Bir de bu paketlerden böyle şeyler de çıkabiliyor. Şimdi bir tanesini kullan diyeceğim. Direkt buradan da G parayı alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim G para kazanabileceğimiz diğer etkinlikleri. Günlük sürpriz paketi her gün gece üçte yenileniyor. Kesinlikle on G para kazanıyorsunuz. Yanındaki ödüller değişiyor. Örneğin şansa premium sandık kupon parçacıda premium sandık kuponu ya da herhangi bir indirim kazanabilirsiniz. Bunlar rastgele geliyor. on G para garanti geliyor. Bir de G para paketi var. Bu da elli ile beş yüz G para arası rastgele miktarda geliyor. Hadi beş yüz G şansımızı deneyelim. Aynı, aynı şey geldi. Toplamda dokuz bin dokuz yüz doksan dört G param var. Bu G paralarla muhteşem emojiler alabilirsiniz. Bu G paralarla muhteşem emojiler alabilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de şu. Bir diğeri bu. Ama bende olduğu için ben alamıyorum. Direkt sendeki yazıyor. Bir diğeri de bu. G parayla muhteşem emojiler de alabilirsiniz. Tabii ki G parayla muhteşem silah desenleri de almak mümkün. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz üzere birçok seçenek bulunuyor. Bunların düşük yazdığına bakmayın. Kalıcısı farklı miktar oluyor. Gördüğünüz üzere. U C'den sonra en değerli para birimi G paradır. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olduğunda bir zil var. Zil tutarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Bazı başarım görevlerinden de G para kazanabilirsiniz. Başarım görevlerini incelemeyi de unutmayın. Popülerlik savaşına destek olan herkese çok teşekkür ederim. Siz sevgili izleyicilerimin destekleri beni mutlu ediyor. Son durum bu şekilde. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olduğunda bir zil var. Zil tutarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başa sonuna Mexaniki Azizak'ta içeriklerime erişebilirsiniz. Like atarak ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Etkileşim desteği için videomu çevrenize paylaşırsanız sevinirim. iki adet TikTok sayfam var. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmına sayfamı bırakacağım.